Gelen ses oradan özür dilerim. Ama açmayacağım tabii. İnsanlar öğrensinler. Birkaç kez çalınca açılmayacağını. Reklamlar devam ediyor. Evet. Gürkan. Gürkan Yapı Malzemeleri tüm Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine ve Boğaziçi Üniversitesi oyuncularına başarılar diler. Demek ki bir linç, linççiyi destekleyen, linççileri destekleyen bir şirket. Hemen yanında Şahsuvar kilitleri. Ya o kadar çok reklam var ki reklamları anlatarak neredeyse saatler geçecek. Şahsuvar kilitleri. Evet, böyle saçma sapan bir sürü reklamlar var. Tabi arada Jerzy Grotowski'nin önemsesek de anti-emperyalist olmayan, anti-kapitalist olmayan gerçek anlamda bir takım oyunlarından fotoğraflar. Bu şey, bu linççi dergi baştan sona üfürmüş. Bunu kalın kalın gören insanlar, bu derginin böyle kalın olduğunu gören insanlar, bir de okuma alışkanlıkları yoksa bu dergiyi ve bu derginin uzantısı olan, bu dergiyi yayınlayan Boğaziçi, Linççi, Boğaziçi Üniversitesi oyuncularını, Linççi Tiyatro Boğaziçi'ni, Linççi Boğaziçi Folklor Kulübü kolunu, ne haltsa onların adı, Boğaziçi, Linççi Boğaziçi Üniversitesi dansçılarını bir halt sanabilirler. Ancak içerinde, içerisinde içerik namına arasanız ilaç için bir gram bile bir şey yok. Ömer Faruk Kuran, linççi Ömer Faruk Kuran malumunuz artık tiyatro yazıları bile yazamıyor. Benim verdiğim sert muhalefet sonucu, benim verdiğim sosyalist mücadele sonucu tasını tarağını topladı. on Temmuz'dan beri tiyatro üzerine hemen hemen dişe dokunur hiçbir şey yazmadı. Hemen hemen on Temmuz geliyor. Yaklaşık bir yıldır elinde parmağında dolama çıkmış anladığım kadarıyla tiyatro üzerine yazı yazamıyor. Çünkü yazdığı an pitbull gibi yakasına yapışacak. Beni hem savcılık kanalıyla mahkemeye veren hem de benden yirmi beş milyar isteme yüzsüzlüğünde bulunan Linççi Ömer Faruk Kuran Sanki götlü çıplak ve götü kıpkırmızı olan maymunlara bakmaktan gına gelmiş yoksul bir Afrika köylüsü gibi benim paralarıma göz dikmiş. Hemen hemen bir yıl önce benden yirmi beş milyar istedi. Kardeşim çok zor durumdaysan gel ben sana aylık bağlayayım. Her ay iki milyar üç milyar vereyim, sen de böyle saçma sapan işlerle uğraşma. Ömer Faruk Kuran, linççi Ömer Faruk Kuran bin dokuz yüz seksen dokuzda yani yirmi iki yirmi üç yıl önce gencecik bir fidanken, daha hayallerini yitirmemişken bile insanlara aptal ve sürüngen diyerek hakaret etmiş aptal ve sürüngen bir kişidir. Bu videodan sonra tekrar beni bir mahkemeye verebilir, tekrar savcılığa verebilir. Ben kendimi savunmasını bilirim. Şimdi Linççi Ömer Faruk Kuran'ın bu Mimesis, LİNÇÇİ Mimesis dergisinin ikinci sayısının sayfa numaraları da yok galiba. Ha, yüz kırk yedi, yüz kırk altı, yüz kırk beşinci sayfada B O, yani Boğaziçi Üniversitesi oyuncuları, yani Linççi Boğaziçi Üniversitesi oyuncuları, B O ve tiyatroda strateji Ömer F. Kuran. Daha sonra sıkı biçimde eleştireceğim bu yazıyı ki yıllardır, yirmi üç yıldır elimde bu dergi. Zaman zaman dönüp okuyorum. Buradan bir paragraf okuyorum. Okumak istiyorum izin verirseniz. Linççi Ömer Faruk Kuran diyor ki, oyun çıkarma bir bunalım konusu haline geldiğinde bir onun sınırlarını aşıp dışarıdan yardım arama meraklıları zaman zaman oldu. B O'da eğitsel bir mekanizmanın işletilmesine dair sorunlara dışarıdan çözüm arayanlar aptal ve sürüngen konumlara düşmekten kurtulamadılar ve çekip gittiler. B O dışarıdan çalıştırıcı getirmeyi ilkesel olarak reddetti. Tiyatroyu kolaycı yollardan değil, zorlu yollardan geçerek öğrenmek ve böylece tiyatrocu olmak mümkündür. Tezi şu anda B O'daki temel eğilimdir. Elbette dışarıdan yardım almak her zaman yanlış değildir. Ama bir tiyatro birimini canlı tutmak için bir türlü dışarıdan yardımdan vazgeçilemiyorsa, örneğin bir öğrenci grubu kendi içinde rejisiyle, oyunculuğuyla, teknik kadrosuyla üretken bir yapılanmaya giremiyorsa, dışarıdan çalıştırıcı getirme anlayışına kuşkuyla bakmak yetmez.
Bu anlayışı bütünüyle terk etmek gerekir diyor Linççi Ömer Faruk Kuran. Kardeşim, dışarıdan çalıştırıcı, eğitici getirmeden kendi yağımıza kavrulalım diyorsunuz. Kendi sınırlarımız içerisinde. Kardeşim, sizin nerenizin içerisi ki dışarıdan bir şey gelmesin? Bir kere Amerikan emperyalizmi tarafından kuruldunuz. Yani dışarıdan kuruldunuz. Robert College Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu tarafından kurulmadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun iç dinamiği tarafından kurulmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin iç dinamiği tarafından kurulmadı. Bu ülkenin halkları tarafından kurulmadı. Bu ülkede yaşayan Kürtler, Türkler, Çingeneler, Romanlar, Aba Abazlar, Dağıstanlılar, Araplar tarafından kurulmadı, Lazlar tarafından kurulmadı. Boğaziçi Üniversitesi Amerikan emperyalizmi tarafından kuruldu. Yani dışarıdan kuruldu. Sonra sen bir dergi çıkarıyorsun, arka kapağını Pamuk Bank'a veriyorsun. Sen bir dergi çıkarırken kendi gücünle çıkarabiliyor musun? Hayır. O zaman Linççi Ömer Faruk Kuran'a sormak gerekir. Sen o zaman aptal mısın, sürüngen misin? Ya da hem aptal hem sürüngen misin? Tabii ben sana aptalsın ve sürüngensin diyemiyorum. Çok korkuyorum. Elim ayağım titriyor. Yeniden bir suç duyurusuna bulunursun. Beni mahkemeye verirsin. Benden bu sefer yirmi beş milyar değil, iki yüz elli milyar istersin. Ağanın eli tutulmaz ya. Yorum. Yorum, Antepçe yavrum demek. Nereden aklıma geldiğinde şu anda birdenbire anımsayamadım. Bu Linççi Boğaziçi Üniversitesi ve Linççi Boğaziçi Üniversitesi'nin kurumlarını, kuruluşlarını ve insanlara aptal ve sürüngen diyebilecek kadar çığırdan çıkmış kişilerini zaman zaman eleştirmeyi sürdüreceğim. Bugün on bir Mayıs iki bin on bir. İyi akşamlar.